Bir şey yapmam lazım mı abla?
Konuşabiliriz istersen. Sohbet edebiliriz.
Ne konuda?
Son günlerde üzerine herkesin konuştuğu, kiminin yerden yere vurup kiminin göklere çıkardığı Berkun Oya imzalı Bir Başkadır dizisi belki de son yılların en çok tartışılan, gündem yaratan yapımı oldu. Ancak sinema dilinden çok içinde barındırdığı eski Türkiye, yeni Türkiye okumaları, dizinin kendi içinde yarattığı kutuplaşmaları ve politik duruşu konuşuldu. Birçok sinema eleştirmeni dizinin kültürel, dinsel ve sınıfsal fay hatlarında cesurca dolaşması, muazzam sahiciliği, Türkiye'li olma hallerini fazlasıyla içermesi üzerine pozitif yorumlar yaptı. Ancak dizinin hesaplı, ticari ve tepeden bir bakışla izleyiciye sunulduğu eleştirileri de az değildi. Öyle ki bir araba dolusu lafa gerek yok, derinlikli olma izlenimi adı altında yüzeysel, abartılı bir dram, sığ bir anlatım şeklinde daha sert eleştiriler de geldi. Elbette bu kritikleri de fazlasıyla acımasız bulanlar oldu. Beğenin ya da beğenmeyin, hatta e, biz bu filmi daha önce görmüştük deyin, su götürmez gerçek şu ki dizinin yarattığı etki alanı epey büyük. Oyuncu kadrosunda Öykü Karayel, Fatih Artman gibi yetenekli isimlerin bulunduğu, yayınlandığı günden bu yana üzerine metiyeler dizilen sekiz bölümlük dizide galiba herkesin hemfikir olduğu konu oyuncuların enfes performanslarıydı. Tüm bu tartışmalar eşliğinde sorulması gereken dizi izleyiciye neden cazip geldi ve gücünü nereden alıyor? Yoksa sadece o kadar yapay iş arasından azıcık sahicilik görmek miydi çekici kılan, ekran başına oturtan? Ben Kısa Dalga Podcast'ten Pervin Metin. Her telden ayrı bir ses çıktı diziyle ilgili. Biz de bu podcast'te o seslerden bazılarına kulak vermek istedik. İçeriğini, anlatım dilini, benzerlerinden farkını, bu yapımın dizi sektöründe bir kırılma noktası yaratıp yaratmayacağını sinema eleştirmenleri Ali Şimşek ve Alin Taşçıyan ile konuştuk.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Eleştirmen Ali Şimşek, dizinin seyirciye ulaştığı andan itibaren neden gündem olduğunu, filmin çeperinde dönen eleştirilerini, kendi içinde yarattığı kutuplaşmayı Türkiye'nin politik iklimine de değinerek anlatıyor.
Bir Başkadır dizisi e, müthiş bir tartışma yarattı e, günlerdir. E, kendi içinde kutuplaşmasını da yarattı hatta. Diziyi beğenenler, beğenmeyenler diye. Öncelikle bu dizi e, niçin bu kadar ses getirdi? Biraz onun üzerine düşünmek gerekiyor. Şimdi bana göre e, zaten hemen hemen herkesin bildiği iki bin on üç sonrası artan muhafazakarlaşma ve A K P'nin Bilinçli yaptığı kutuplaşma dolayısıyla toplumdaki e, fay hatlarını, e, sınıfları e, çok net göstermesi. E, bu anlamda e, bir anda insanlar bir dizi formatında daha önce görmedikleri bir e, yüzleşme ve kimliklenme yaşadılar. Kimliklenme diyorum, yani dizideki her bir kahraman aslında izleyiciler açısından belli bir kimliklenmeye denk düşüyor ama burada da şöyle bir ayrım yapmak lazım. Hem Twitter'daki tartışmanın e, kimler tarafından yapıldığı e, ve bu kimliklenmenin nasıl algılandığı önemli. Tartışma açması verimli. E, elbette belli bir kesim e, çok beğenildiği için direkt bir kültürel sermaye üreterek mesafeli bakmaya da başladılar. Bunun kendisi de bana göre tartışılması gereken bir şey. Ama şunun hakkını vermek gerekiyor. Yani başarılı bir dizi, e, rezervleriyle beraber samimi bir dizi. Yeni Türkiye sinemasının dizi formatına geçmesi anlamında ilk örneklerden biri. O anlamda gelecek dizileri de belirleyecek e, potansiyeller taşıyor. Çünkü festival filmlerine, festivallere hapsolmuş bir yeni Türkiye sinemasından bahsediyoruz ki geçmişte ben de eleştirdim yavaş diliyle, mesafesiyle, suskunluklarıyla. Bunlar özellikle alt orta sınıfların algılayabilecekleri filmler değiller. Yani biraz açıkçası kendilerini eğitmeleri de gerekiyor onları. O anlamda bir başkadırın alt orta sınıflar, geleneksel orta sınıflar ya da yoksullar anlamında belli bir izlenirlik zorluğu var sinema dili açısından. Ama dediğim gibi çok tartışılınca o kesimlerden de merak edip seyredenler olacaktır.
Dizinin sinema dili açısından bugüne kadar izlediğimiz diğer yapımlardan farkını, referanslarını, hangi sınıfa hitap ettiğini biraz daha detaylandırıyor Ali Şimşek.
Şöyle bir özetleme yapalım. Yani Türkiye'de geniş kitlelere üretilmiş ve sevilmiş diziler bin dokuz yüz seksen altı Perihan Abla, arkasından doksanlı yıllardaki apartman orta sınıflarını anlat, hatırla, anlatan Bizimkiler ya da kendim biraz çeperindeki e, mahallenin muhtarları gibi ya da e, İkinci Bahar gibi, işte Samatya gibi İstanbul'un köklü semtlerinde küçük esnaflık hayatlarını anlatan diziler çok tuttular. Yani mahalle ruhu ya da benim mahalle hayaleti dediğim bir şey. Oysa iki binlerden itibaren özellikle Asmalı Konak gibi vesaire gibi dizilerle e, holdinglerin, iş adamlarının, güzel kadınların, yakışıklı erkeklerin e, geçip yaptığı bin bir e, entrikanın döndüğü, hani seksenli yıllarda Dallas ya da J R figürü dediğimiz diziler tuttular. Yani ya da işte Çukur'da gördüğümüz gibi kentin varoşlarına ya da e, lümpen proletaryasına seslenen bol şiddetli, direkt şiddetli diziler yaygın. Yani bunlar reytinglerde A B grubu gibi bir e, aşağı yukarı orta sınıf, alt orta sınıfa denk düşen bir kitleye denk düşüyor ki Onlar düşünüldüğünde bu elbette bir farklılık taşıyor. Çok tartışılmadı. Sinema dili açısından farklılık taşıyor. Çünkü dizinin kendisi bir başkadır. Aynı zamanda e, kendi alanına da referans yapan, yani bizim refleksif dediğimiz yöne sahip. Mesela televizyon dizilerine. Yani dizinin içinde Show T V'ye gönderme, Halk T V'ye gönderme, İmam'ın seyrettiği T R T'ye gönderme, e, benim yazıma başlık yaptığım Çukur'u izleme, hemen meşhur e, plastik gül örneğinden sonra Çukur'a geçmek bir kesmeyle gibi. O anlamda e, sinema dili anlamında da farklılıklar taşıyor.
Hayata kulak ver. Kulağını sokağa aç. Haberi duy. Haber podcastle buluştu. Kısa Dalga Podcast.
Sinema eleştirmeni Alin Taşçıyan'ın ise diziye dair birçok eleştirisi var. Ancak karşımızda içeriği incelenmeye değer bir eser duruyor. Vurgusunu yapmadan da edemiyor. Türkiye'de Dallas ve Şahin Tepesi'ni taklit etmeyen bir dizi bu, diyor. Şey sormak istiyorum. Ben uzun zamandır bir dizinin bu kadar çok tartışıldığını, gündem olduğunu görmedim. Ee, bilmiyorum yanılıyor muyum? Niye bu kadar çok üstüne konuşuldu? Ee, niye bu kadar çok etki alanı büyük bu dizinin?
Şimdi öncelikle bunun bir e, promosyon harikası olduğunun altını çizmek isterim. Çünkü bana oturup bir gecede sekiz bölüm dizi izletti. E, bu bir promosyon harikası demektir. Çünkü özellikle bu kadar da popüler olan işlerden e, kaçarım ben. Çok sıkılırım. Öncelikle karşımızda e, içeriği incelenmeye değer bir eser var. İçeriye gelene kadar biçimsel olarak nasıl olduğunun önemi vardı. Çünkü bazı başka işlerde de yani değerli içerikler olabilir ama karşımıza e, kendi mecrasını doğru e, biçimde e, uygulayamayan bir iş çıktığı zaman soğuyoruz ondan. Bu e, gerçekten hani e, senaryosunu teknik olarak e, çok iyi oturtabilmiş. E, yani o e, gerçek anlamda dizi mantığından söz ediyorum. Türkiye'de e, yani aslında e, birer uzun e, reklam filmi olsun, işte kadınlar ne giyiyor, ne makyaj yapıyor, saçı başı nasıl, evler nasıl döşeniyor diye e, yahut hangi şık yerlere gidiliyor diye çekilen dizilerden söz etmiyorum. Onların hepsi e, basbayağı net böyle ticari promosyon malzemesinin uzunları. Ee, yani mesela burada da promosyondan bahsettim ama burada eserin kendisi promosyon malzemesi değil, eserin promosyonu doğru yapıldığı için söyledim. Şimdi bunu neden anlatıyorum uzun uzadıya? Çünkü bana sorarsan ben izlemeye başladığımdan itibaren çok net bir şeyi gördüm. Bu aslında e, dizi izlemeyi seven ama e, Türkiye'de çekilen diğer dizileri izleyemeyen insanlar hedef alınarak yapılmış bir iş.
Yani onun ticari paketlemesi tas tamam burada yatıyor. Çünkü dizinin içinde çok net göndermeler var. Bir tanesi bir dizi karakteri var. Melisa, ki Nesrin Cavadzade bence hani Türkiye'de çok e, ender görülen, örneğine çok az rastlanan bir öz eleştiri yaparak giriyor. Çünkü e, Nesrin'in bir e, dizi yıldızı personası var, değil mi? E, bütün güzelliğiyle, inanılmaz şık kıyafetleriyle e, işte dizilerde boy gösteren bir yıldız o. Şimdi o, o personayla dalga geçiyor. Çok net olarak söylüyor. Spoiler veriyorum ama vereceğim o kadar. Ee, mesela ona karşı konumlanan yeni arkadaş olduğu kişinin dizilerle ilişkisi var. Ee, bir tane bar sahnesinde e, Berkun Oya bile isteye belli ki ona söylüyor. Ay bir Türk dizisini başından sonuna izleyecek değilim diyor. Vallahi ben bu cümlenin altına imzamı atarım. Birincisi gerçekten kim üç saat oturacak? <laughs> Yani vaktinde eğer üç saat vaktimiz olsaydı her şey o kadar e, kendini tekrar ediyor, o kadar bildik, o kadar gelişme olmuyor ki altı ayda bir e, yani bakabilirsin bizdeki bazı dizilere hiçbir şey olmamış. Aynı yerde duruyor.
Şadiye ablaya demiş ya doktor sevk etmiş seni. Aldın mı randevunu? Hoca dedin mi?
Demedim.
Sen hocaya yalan laf mı konuştun?
Bu dizinin özelliği şu. Türkiye'de hala daha Dallas ve Şahin Tepesi'ni taklit etmeyen bir dizi bu. Türkiye'deki dizilerin tamamının bir formülü var. Bir aile var. Ee, şey Ewing ailesi gibi. Çiftlikleri olabilir, yalıları olabilir, konakları olabilir. Önemli değil. Yani bir büyük malikanenin içinde yaşıyorlar. İç düşmanları, dış düşmanları var. İç çekişmeleri, dış çekişmeleri var. Kimin kimin ne olduğu, kimin kimden çocuğu olduğu, kimin ilişkisinin olduğu, kimin hangi e, para hırsına kapıldığı belli değil. Birebir Dallas bu muydu? Buydu. Bizim dizilerin tamamı aynı formülü kullanıyor mu? Birisi hayır desin lütfen. Çok gülerim yani. Birkaç tane farklı dizi var tabii ama temel bu. Temel bu. Şimdi nihayet birisi bunun dışına çıkmış. Bir iş yapıyor. Bir kere bu farklılıktan yakalıyor. Aynı zamanda e, sevilerek izlenen bir platformda yapıyor. Yani Netflix'te yapılıyor.
Ali Şimşek'e göre de dizinin tartışmaya açık eleştirilmesi gereken yanları var. A K P'yi imtiyazlandıran kimlikçiliği besleyip beslemediğini, filmde cumhuriyetçilerin konumlandırılış şeklini sorguluyor. Ancak son tahlilde dizinin bütününe yayılmış dili samimi ve empatik buluyor.
Özellikle doksanlı yıllarda sol liberalizm dolayısıyla A K P'yi imtiyazlandıran kimlikçiliği tekrar yeniden üretiyor mu? Yani bunlar da tartışmaya açık yönler. Bir kısmıyla üretme ucu var elbette. Ee, özellikle Halk T V'den gelen itirazlar düşünüldüğünde Cumhuriyetçi Kemalist kesimi yalı üzerinden başka bir yerde konumlandırması ya da başka arkadaşların ya niye e, Başakşehir gibi İslami burjuvazinin, İslami yeni ortasının e, yaşadığı yerler dizide yok gibi, e, bunlar da tartışmaya açık ama dediğim gibi dizi bunların hepsini kuşatamaz. Ama dizinin bütün diline yayılmış o sinemasal dili ürettiği bir samimiyet, samimiyet, bir empati duygusu, bir anlama duygusu, işte Çokomel, e, Jung konuşan e, imam diyelim ya da imam yardımcısı diyelim e, ya da cemaat far, ferdi diyelim. Bunun bir çok, çokomel poşeti bile çok duygusal bir şey taşıyor. Yani geleneksel orta sınıf evlerindeki dekorasyonlar ya da yoksul evlerindeki dekorasyonlar, objeler, en önemlisi de seksen sonrası hayaleti çağıran Ferdi Özbeğen, jenerikte e, giden Ferdi Özbeğen şarkıları, bunlar bir sıcaklık yayıyor. Bunu anlamak mümkün.
Yani inanmak isteyen şahıs çatlağını bulan su gibi yolunu buluyor yani.
Kulağınız bizde, Kısa Dalga'da olsun. Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga Podcast.
Ancak Alin Taşçıyan diziler üzerinden sıkça yapılan eski Türkiye yeni Türkiye göndermelerinden rahatsız. Daha gerçekçi bir Türkiye geçmişine bakmanın zamanı geldi diyor.
Türkiye böyle bir diziler üzerinden fantastik aleme geçmişti. Öyle bir boyutta yaşayıp gidiyorduk. Şimdi biraz ayaklarını yere bastırmaya çalışan bir şey var. Orada da bazı şeyler insanların sinirine dokunuyor. Neden? Çünkü herkes e, kendisini tam da burada anlatılan e, meseleye karşı konumlandırıyor. Mesela ben konumlandırıyorum. Mesela beni e, sinirlendiren ne oluyor? Şahsen söylüyorum bunu, eleştirmen olarak değil. Başlayacağım artık sizin eski Türkiye yeni Türkiye'nize diyorum içimden. Yani ne formülmüş ne amma ekmeğini yediniz <laughs> diyorum mesela. Bu benim şahsi görüşüm. E, mesela eleştirmen görüşüm değil. Eleştirmen Alin şöyle diyor. Hmm, evet yani Türkiye gerçekten e, yani e, yeni Türkiye eski Türkiye dikotomisine çok alıştı. E, bunun üzerinden e, daha ne kadar çok eser üretilir e, ve nedir bu nostaljik mesele diyorum. Sonra içimdeki e, kişi şöyle diyor. Ay hep aynı hikaye. Eskiden buralar hep dutluktu. Ya bir bakın dutluktan önce neymiş, kiminmiş <laughs> diyor. Yani eleştirmen olmayan Alin, e, izleyici olan Alin, hani eşinden dostundan bakıp e, onların da uzmanlık alanı hatta işte yani işte görsel e, medya değilse bile e, aklı başında eğitimli insanlar diye düşünüp görüşlerine bakıyor ve onların neye sinirlendiklerini net anlıyor mesela. Artık gerçekten bu dikotomiden bir kurtulmamız lazım. Yani her şey üzerinden Türkiye analizi analizi, yakın geçmiş analizi analizi yapmamamızda e, yarar var. Bir de nostalji duygusu gerçekten son yılların her şeye egemen duygusu.
Ay ne güzelmiş o geçmiş, ay doyamadılar. Herkes naif, her herkes güzel. Yani artık en e, korkunç mizojin, muhafazakar Yeşilçam filmlerinde iki tane İstanbul manzaralarına tav olmalardan, e, işte gene içimdeki insan çıkıyor <laughs> ortaya, eleştirmen değil. E, ama bunu zannediyorum eleştirmen kimliğim de söyletir.
Abla vallahi işi biliyorsun sen.
Nasıl?
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, laf çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun.
Yani bütün bunlardan artık bir geriye dönüp daha gerçekçi bir Türkiye geçmişine bakmak lazım. Yani bizim geçmişimizde çok ciddi sorunlar var. Yakın geçmişimizde çok ciddi sorunlar var. O yüzden yani işte e, Ferdi Özbeğen'i gördük diye niye gözyaşlarına boğulacakmışız hiç anlamadım ben. <laughs> Bütün bu müzik kullanımını e, eksantrik olsun diye mi yapıldı, ne yapıldı diye bütün diziyi böyle izlerken izlerken bir şey oluyordum yani. Bir yere varacağız, hele ki seksenler takıntısı var. Nereye gideceğiz diye düşünüyordum. Aa, bir anda sonra çıktı. Eski Türkiye'nin sesleriymiş onlar.
Taşçıyan, dizide Kürt ailenin betimlenme şeklinden de rahatsızlık duyuyor. Peki neden?
Çünkü orada da öyle yani itirazımız olan meseleler var. Yani itirazım olan mesele e, bir Kürt ailenin bu şekilde betimlenmemesi. Yani mazlum, boynu bükük, sersefil hale gelmiş iki yaşlı, onların saç saça baş başa birbirine girmiş. Her iki bir tanesinin de psikiyatr olduğunu düşünürsen o iyice fena. Ee, diğerinin de e, işte e, muhafazakar bir hayat tarzını çek, seçmiş. Ama bunda samimi olmadığının altı böyle kanırta kanırta çizilen e, bir karakter var. Diğeri dersen psikiyatrist, öfke kontrol sorunu yaşıyor. Aşırı karikatürizeydiler. Yani mesela işte bu, bu mesele bu, bu iki genç kadının yani e, aydın Kürt başörtülü, yani muhafazakar Kürt, başörtülü Kürt, başörtüsüz e, Kürt kadınlar üzerinden tabii bütün bunlar. Yani bu şekilde e, sunulmaları, e, yani oyuncular ne kadar başarılı olursa olsun e, bir noktada e, böyle bir e, şey e, catfight hikayesi, yani iki kız kardeşin e, yani ideolojik açıdan birbirlerine girmeleri ve o ideolojik açıdan birbirlerine girmelerine rağmen aradaki bahanenin e, serebral palsiden e, mustarip bir erkek kardeş olması.
Filmin karakterlere, kadına ve erkeğe bakışını kullanılan imgelerle nasıl ilişkilendirdiğini ve oyuncu performanslarını da soruyoruz Taşçıyan'a.
Güzel ayrıntılar var dizinin içinde. Ya mesela Meryem'in dört başı mamur bir karakter olarak tanımlanması iyi bir şey.
Ha, karakteri seversin, sevmezsin, özdeşleşirsin, özdeşleşmezsin. Bunlar başka şeyler. Ama dört başı mamur bir karakter. Ya mesela Sinan hiç geliştirilmemiş bir karakter. Sinan en iki boyutlu karakter. Bir ara bir in-, indirmeye çalıştılar. Onda da Sinan'ın bütün o aşırı steril e, rezidans hayatının e, nedeninin e, bir istifçi gibi yaşayan annesi olduğunu çıktı. İşte o da çok sevimsiz. Kadınlar böyle yani. Kadınlar adamların nedeni. Eninde sonunda adamları hep hoş gördük. Yani mesela e, hoca Settar Tanrıöğen her zamanki gibi döktürüyor. E, yani Settar Tanrıöğen orada mesela çok e, hoş e, mizahi yönleri var. Herkese aynı şeyi veriyordu. E, şey <coughs> örneği bir lale ile e, asla kokmayan kasımpatılar tabii. <laughs> Keşke kasımpatıların kokmadığını <laughs> biraz hatırlasak iyi olur. Mis gibi kokmazlar yani.
Abinin hanımı bunun kopmayan yapraklarına, bükülmeyen dalına kanmış. Üstündeki yağmur damlasını gerçek sanmış.
Zenginleştirmek için senaryoyu gerçekten hani e, çok da uğraşmışlar. Tabii çokomel bir simge çıkıyor ama başka bir sürü gastronomik simge var. E, kıyma kavurma, portakallı kek, börek meselesi, vejeteryenlik filan. Yani aslında e, çok çaba harcandığını görüyorum ben. Yani herkesi bir yerden yakalayabilecek e, zengin bir metin oluşturulmak için çok uğraşıldığını görüyorum. Ama öte yandan tabii e, mecra, yani bir dijital platform da olsa aslında hani televizyon formatı olduğu için e, işte dizi mantığıyla çekiliyor ve bazı şeyler hani çok da zarif, çok da incelikli olmaz. O o kadar mümkün değildir. Yani biraz daha netleştirmek, biraz daha e, şey e, vurgulamak gerektiği için bazı şeyler öyle çıkıyor. Ama güzel incelikleri olan hani şeyler de vardı diyelim. De onlar mesela dizi formatı içinde galiba çok uymuyor. Mesela konuşamayan o küçük oğlan çocuğun masum bakışları dizi boyunca bizi takip etti. En sonunda işte e, annesinin çözülmesiyle birlikte onun da dili çözüldü ama ben tabii bu noktada psikiyatrlar ne diyor onu merak ederim. Yani bir insan bir majör depresyondan öyle mi çıkar?
Kıl fikir kalmadı bende. Yuvam yıkılacak.
Ah benim kocam da sopalamış bu adi tecavüzcüyü der de birdenbire e, bu kadar çabuk iyileşir mi? Bunu bilemiyorum. <laughs> E, yani bunlar biraz dediğim gibi hap çözümler falan öyle görmek istediğimiz şeyler ama yani dedim bir duygusal olarak bir şey katmaya, bir derinlik, bir boyut katmaya çalışma çabası var. Sonuçta kadınlar üzerine çok laf ediyor bu dizi.
E, çok fazla kadınlar üzerine odaklanıyor. Hani e, ülkenin sorunu olan e, erkekler üzerine e, çok ütopik bir e, görüşü var. Hani hepsindeki iyiliği, saflığı, e, şeyi, e, sorunu, içlerinde kalan o hassasiyeti, kırık erkeklik hallerini çok ortaya çıkarıyor. E, işte bunların hepsi e, zannediyorum e, yani benim genel rahatsızlıklarımın bir e, özeti gibi.
Değişik hareketlerim var bak Meryem. O karıyla başladı bu iş.
Abi alakası yok.
Var, var. Çok alakası var.
Ama ben isterdim ki e, burada e, bir kadın senaristin de imzası olsun. E, eminim çok büyük fark yaratırdı. Bence yaratırdı. E, yani onu da neden söylüyorum? Çünkü e, bu kadar çok kadın karakterin içinde erkeklerin hani hep aklanarak çıkması e, yani yer yer e, çok rahatsız edici boyutlara varıyor.
Merak edilen diğer konu ise Netflix'te yayınlanan dizinin yurt dışı izleyicisi üzerinde yaratacağı etki. Uluslararası camiada dizinin başarıya ulaşıp ulaşmayacağını Ali Şimşek değerlendiriyor.
Küresel bir şirket Netflix, İngilizce altyazıyla e, elbette yeni orta sınıfın ya da psikiyatristlerin dili bir İngilizce çevrilme kolaylığı taşıyor. Robert College dili gibi. E, ama dediğim gibi Meryem'in dili e, lümpen özellikler gösteren e, hınçlı e, abisinin dilinin e, İngilizce çevrilme anlamında belli bir zorluğu olacak. Yurt dışı izleyicisi açıkçası Türkiye'deki kutuplaşmaları belli e, ana başlıklar dışında çok tanımıyorlar. O anlamda bize anında çarpıcı gelen kutuplaşmalar, e, bir başörtüsüyle e, seküler kesim arasındaki kutuplaşmalar, yoksulluğun durumu orada e, Casa de Papel gibi bir başarı kazanmayacaktı. Yani İspanyol yapımı e, ya da Nordik diziler gibi Netflix açısından düşünüldüğünde. Yine de tabii Osmanlıcı hamaset dizileri, holding dizileri, yakışıklı erkekler, güzel kadınlar vesaireler düşünüldüğünde bu Türkiye'de dizi alanında bir nefes açması anlamda önemsenmeli. Yani ben hemen böyle sinik bir vaziyette dışlanmanın kendisini de bir yeni orta sınıf sorunu olarak görüyorum. Kısır dönemde bu dizinin özellikle pandemi geriliminin had safhaya ulaştığı bir dönemde bu kadar çok tartışması da sevindirici.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.